Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi e, arkadaşlar Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi mega kutular geri döndü. Güncellemesi geldi. Güncelleme geldi de e, şey sezon etkinlik şekilde geldi ve arkadaşlar yeni etkinlikler geldi. Arkadaşlar bir de ben ücretsiz mega kutuda tabii ki de arkadaşlar bir dakika. E, e, Dynamike'a yeni bir kostüm çıkardım. üç tane kostümüm oldu. Bir de Bro çıkardım. Klasik Brock. Nerede la? Brock. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar ve yeni etkinliklerimize bakalım. Arkadaşlar on beş bin e, kupa oluyoruz. Ve arkadaşlar bir dakika. Hmm. Aga be. Tüh. Neyse arkadaşlar, Trumpet diye bir şey daha iyi güncel. E, sıra sıra karakterler var. Onu öldürünce şey. Sonra oynayınca bakarız ya arkadaşlar. Çünkü ben pek anlatamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse başladık. Gördüğünüz gibi yukarıda e, karakterler var. Öldürünce diğer karakteri getiriyor. Hadi bakalım. Colt. Colt. Gelme ya. Anam geliyor. Hayır, kilimi çaldı ya. No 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 no. Hayır. Hayır, hayır. Ya ben niye adamın dibine girdim? Neyse arkadaşlar bir maç kazanmıştım ben bu, böyle bir şeyde. Ve bir yıldız gibi bir şey verdi. on tane, on iki tane, on tane biriktirince bir mega kutu veriyor arkadaşlar. Bir de lan nasıl kill alamadım ya? Arkadaşlar orayı çok fena dalmıştım ya. Yuh. Bir kill bile alamadım. Aldım. Tamam. Şimdi Mortis'te oynuyorum var ya. Bir oynuyorum arkadaşlar. Ya.
Hayır ya. Hadi lütfen hadi. Kazanmam gerekir arkadaşlar. Bu Poco ile kill almam gerekir. Hayır ya arkadaşlar ya. Yenildik. Ee, en azından ikinciyiz. Bir yıldız gelir mi ya acaba? Neyse açalım. Destansı direkt destansı çıktı arkadaşlar. Yıldız gelir mi ki? Anam geliyormuş lan. Biz böyle böyle kaçtık. Aa, ben diğer haritayı gösterecek. Neyse arkadaşlar, bu maçtan sonra gösteririz. Arkadaşlar sizce bu etkinlik en iyi etkinlikler e, sıralamasına girmesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar ben çok sevdim vallahi. Siz de sevdiyseniz yoruma yazın arkadaşlar. Ama ben çok konuşmayacağım. Hmm, hayır ya, inşallah ultimi kullanmamışımdır. Şanslı ya, benim o kadar canını azaltmıştım, birisi başka bir canı zaten az da az kalmış öldürüyordum ki arkadaşlar. Ay, nasıl ya? Sorun yok. En baştan da yapabilirim bu skoru. Sadece kendime güvenmem gerekir arkadaşlar. Güvenmezsem daha iyi çünkü bok gibi oynuyor. Hayır, hayır. Ah. Adam izin vermeyin kill almasına. Abicim saldırmayın. Abi yenildik ya. Dokuzuncu sıradayız şu an. Aga be. Ama hayır ya. Arkadaşlar çok iyi ilerledik. Harbi bu arada çok iyi ilerledik. Zannettim oraya gidecek. Ama gitmedi. Neden gitmediniz?
Hayır. Hayır ya. Beşinci sıralamadayım. İki gibi geçmem yoksa geçmem gerekir. Yoksa yıldız gel gelmez diyecektim. Abi gelmiyor değil mi? Yani arkadaşlar e, diğer haritamızda arkadaşlar bir karakter var. E, dün mesela Rico vardı. Rico ile oynuyordunuz ama bu sefer e, Shelly ile savaş topu. Sadece Shelly, işte başka karakter seçemezsiniz. Şu an Dynamike arkadaşlar seçtim ya. Shelly çıkıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? İnşallah biz kazanırız arkadaşlar. Gol. Çok iyiydi arkadaşlar. Bu da iyiymiş. Bu arada da iyiymiş. Böyle kasarız ya Shelly ile. Ben Shelly ile çok iyi oynuyorum. O yüzden kasarım ya. Hayır geliyor. Helal. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yirmi dokuz T L'ye bunu aldım. Türk takımı bunu. Türk takımında. Türk takımı olduğu için ben de aldım. Türk oyuncusu oldu. Tut tut. Helal. Helal be. Yemeyin, ben geleceğim. Hadi. Aldık ya. Oğlum siz de aynı elbiseniz arkadaşlar. Çok iyi. Hadi. Helal be size. Kazandık bu arkadaşlar. Ama bu uzun sürüyor ya. Yoksa hangisi daha uzun sürüyor ya? Bilmiyorum. Yorumlara yazın.
İşte bu çok iyiydi. Neyse arkadaşlar, bakalım başka hangi haritalar varmış yıldız. Arkadaşlar ben buna devam edeceğim ya. Ben böyle böyle kaşıyacağım mega kutuya. İnşallah bu videoda arkadaşlar bir mega kutu açabiliriz toplayıp da. Şu an bilmiyorum kaç yıldız gibi bir şey var ondan topladığımı. Az toplamışımdır ya. Oğlum ben alttan üstten üstten oynayamıyorum ki. İyi o zaman otomatik basayım. Ya hayır ya. Tam ateş edecektim. Of. Hı. Kralı öldürebilir miyim? Ya hayır ya. Keşke onu saldırmasaydım. Onu şimdi kazandıracağız ya. Son iki karakteri kaldı. Niye dislike çekiyorum anlamıyorum, yanlışlıkla bastım ha. Ay benim aklımı. Arkadaşlar biz bu maçta yenildik ya. Aa, ikisinin yanına geldik. Oğlum sen şanslısın ha. Ne bu? Çok iyi be. Ya hayır ya. Oğlum biz bize sapladılar ya. Neredesiniz ya? Arkadaşlar yenildik. Ben peş peş ediyorum vallahi. Harbi bu arada yenilmiş. Yenildik.
Gelmemiş mi ya? on iki tane toplamamız gerekiyor. Bir dakika. Bir mega kutu mu? Açayım. Tekrar oyna diyelim arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. İlla ki on bir mega kutuyu açmak istiyorum. Arkadaşlar etkinlik gelmeseydi diğer haritaları oynardım sizlerle birlikte ama olmadı. Yeni etkinlik geldiği için sabırsızlandım. Ve sonunda beklediğim ve geldiği yerden mega kutular. Oğlum. Heh. Aldık, çok iyi. Helal be, çok iyiyim. Anam şu an kral benim. Ay anam. Pardon arkadaşlar. Ya hayır ya. Krallıktan gideceğim. Yok gitmemişim, hala kralım. Güzel. Bir de Poco'yla nasıl birisini alacağım? Seni alırım belki. Hmm, nasıl alırım ya? Oğlum biz yenildik. Oğlum ben niye boşuna dispatch yapıyorum? Ay, hayır hayır. Arkadaşlar bilerek ona şeye kazandırıyorum. Y'den gideyim de. Y'den düşsün de. Abi adam çok iyi oynuyor lan. Bak ya bak. Keşke ona dibine gitmeseydim be. Neyse en azından bir görev tamamladık. Bir yıldız verdi. Güzel. Artık ben buna yıldız diyorum. Vermedi mi? Ah be. Yazık bana arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Siz, arkadaşlar sizin beleş veren, veren markette dükkandan beleş veren mega kutudan sizlere ne çıktı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Bekliyorum. Okuyacağım. Ne sıkıyorum be.
Ya nasıl? Arkadaşlar Colt'ta çok kötü oynuyorum ya.
Watch out, here I come. Hey, watch it.
Of of. Kim bilir kral olan adam.
Four takedowns left.
Helal be bize. Neyse ben ona saldırmayacağım. Vay ben niye ultimi harcamadım ya? Arkadaşlar çok pot oynuyorum ya. Of, of. Allah. Ümidi direkt geçiyor ya. Gel lan. Gel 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 gel. Üç kişi aynı anda yok ettim arkadaşlar. İyi oynuyorum ha. Nasıl alamadım mı? Kilimi çal kilimi çaldı arkadaşlar ya. Oğlum yediden iki, üçüncü sıralama oldu. Üçüncü de tabii ki de vermiyor. Neyse bakalım ne çıkacak. Ender.
پرواز با یخچال برقی دارو کردیم توکلی مخصوص در یخچال برقی.
Bakalım haritalara. Hı, sıcak bölge oynuyorum. Bunda da yıldız veriyor. Neyse Dynamite'la oynuyorum ya. Dynamite'la biraz canlanalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizce yeni mod mu yoksa eski mod mu? Hangisi sizce arkadaşlar? Ben bence bunu diyorum ya. Çok iyi. Ah söyle, bunda her şey var. Tam benlik. Boş yapma lan, benim kilimi alamaz. Lütfen alın lan ortayı. Hayır ya, yenildik.
Harbi bu arada. Yalan söylemiyorum. Yenildik arkadaşlar. Ve oynamaya çalışacağım. Hadi lütfen Bibi alın. Alırsın. Helal. Sıra bizde sanırım. Ya sen niye, niye ah ya niye biz oğlum ne diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğimi hatta bulamadım yenilmekten. Oğlum ben yeniden devam edeceğim onlara. Ama bu sefer Seli arkadaşlar. Anlatacak zaman yokmuş arkadaşlar. Girelim demek istiyorum. Dur arkadaşlar, biz yanlış sonuna girdik. Biz tam bir <laughs> don zekalı. Şaka yaptık arkadaşlar. Ben size dedim. Ne ara kadar oldu lan? Kim bilir hangi... Ne diyecektim lan? Kim bilir hangi karakteri geçmiştir. Oğlum ben böyle içtim var ya. Aa, en azından Mortis'i geçmiş arkadaşlar, çok iyi. Ay böyle içtin ya. Adam direkt beleşe kazanıyor ya. Gel ya. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Adam sen nerede Spike'a geçtin? Abi ben böyle Frank ya. Oğlum bir Frank'e geçemedik var ya, yoksa kazanmıştık. Neyse arkadaşlar. Savaş topuna girelim. Aa, Brawl Pass'tan bir şeye gelmiş. Bakalım ne. Oğlum Dynamite senden bıktım ya. Yaşlı dayı. Aa, o elmas güzel.
Tamam, basalım. Arkadaşlar videomuz yirmi beş dakika olacak. Sanırım bu e, bu maçı bitirince videomu bitireceğim arkadaşlar. Eğer yirmi beş dakika olursa. Adama bak ya. Brawl Pass açmış. Ay ya, çok iyi daldım ya. İyi, en azından ileri attık. Hadi alırsınız ya. Helal be. Biz Türk takımıyız. Gidin lan. Benim e, neydi ya? Ben Türk oyuncularındanım lan. Şaka yaptım. Daha kaç yaşındayız bilmiyorum. Hayır. Ben böyle arkadaşları şöyle. Nasıl benim arkadaşımı öldürürsün ha? Adam olacaksın. Güzel. Helal be. Abdullah'a helal olsun. Attık mı? Atarız belki. Hadi aga be. Aynen arkadaşlar, bu maç bitince videomuz bitiyor. Kazanırsak var ya çok iyi olur. İşte böyle oldu. Kullanılır abi. Pos pos pos. Helal. Yenildik abi. Ultimle atabilseydim var ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi yani etkinliği denemiş olduk arkadaşlar. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Bu, bu videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.